Merhaba arkadaşlar, Oyun Muhendisi kanalına hoş geldiniz. Blender eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, birinci ve ikinci videoda öğrendiklerimizi pekiştirme amacıyla bir kale yapacağız. Kale zaten başlıkta da göreceğiniz üzere böyle bir kale olacak fakat merak etmeyin, tamamen aynısını yapmayacağız. Biraz değiştireceğiz, biraz farklı bir hale getireceğiz. Ee, aslında başlangıçta benim kale yapma gibi bir fikrim yoktu. Ben aslında e, orta çağlarda bulunan bira içilen, yemek yenen böyle ortamlardan yapmak istiyordum. Güzel bir temaydı benim için. Ama fark ettim ki low poly olmuyor buradaki tasarımlar, buradaki e, dizaynlar. Daha böyle low poly, herkesin daha rahat yapabileceği ve e, başlangıç eğitimine daha uygun bir tasarım seçtim. E, ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yani ben bir eğitim çekerken gerçekten ilk ben başlasaydım Blender çalışmaya nasıl bir eğitim isterdim? Onu düşünüyorum ve ona göre bir eğitim çekiyorum. E, bunu da bilmenizde fayda var bence. Evet, hemen Blender'a geçelim, tasarıma başlayalım. Evet, bir önceki videomuzda böyle bir şey tasarlamıştık. Bunu kaydedebiliriz. Nasıl kaydediyoruz? File diyelim ve Save as diyelim. Desktop'a shuriken diyelim. Ee, shuriken bir diyelim. Shuriken diye ben bir kere kaydetmişim. Shuriken bir diyelim ve Save as diyelim. Bu şekilde kayıt oldu. İstediğimiz zaman file deyip open deyip e, dosyayı seçip bunu her yerde e, oluşturabiliriz. Yani bu dosyayı geri açabiliriz. E, ardından hemen New diyelim ve general diyelim. E, don't save diyelim ve böyle bir yine default kübümüz, ışığımız, kameramız oluşsun. E, ışığımızı ve kameramızı siliyorum. Ardından düşünüyorum, diyorum ki yani ben her seferinde Pinterest'e girip e, şey mi yapacağım, e, kaleye mi bakacağım diye düşünüyorum. Ve mantıklı gelmiyor tabii ki. Bunun bir yöntemi var. Yani o kaleyi ben Blender'a çıkartmak istiyorum. Blender'dan bakmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Öncelikle Edit diyorum. Preferences diyorum ve Add-ons kısmına geliyorum. Oradan Import Images as Planes add-on'unu e, tik hale getiriyorum. Sizde büyük ihtimalle kapalıdır. Ardından buraya geliyorum ve Auto Save Preferences'ım açıksa çok sıkıntı değil. Değilse de onu açabilirim veya Save Preferences diyebilirim. Ardından Pinterest'e geliyorum ve bu fotoğrafa sağ tıklıyorum ve Save Image As diyorum. Sizde de farklı kaydet veya İngilizce ise e, arayüzünüz Save Image As diyebilirsiniz. Ardından bunu masa üstüme kaydediyorum. Sonra Blender'a geliyorum ve Shift A deyip Image kısmından Image as Planes diyorum. Ve desktop kısmına gelip buradaki e, kalemi seçiyorum. Bunu da seçebilirim, fark etmiyor. Seçtim.
Evet, şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Kübümü buradan alayım ve X ekseninde birazcık sağa çekeyim. E, hala bir şey gözükmüyor. Yani böyle dümdüz bir şey gelmiş. Buradan Material Preview moda geçiyorum. Ve şimdi gözükür hale geldi. Fakat yan duruyor, kötü duruyor. Bunu nasıl düzelteceğiz? E, hemen rotasyon diyorum. Önce X ekseninde bir doksan derece döndürüyorum. Yani R'ye bastım, X'e bastım, doksan dedim. Sonra R'ye basıyorum, Y'ye basıyorum ve yine bir doksan diyorum. Ha, bu sefer olmadı. Nasıl dönecek? Z ekseninde dönecek. Evet, doksan derece döndü. Evet, bu şekilde bir görüntü elde ettim. Çok küçük. Hemen scale'la büyütüyorum. Evet, şimdi çok daha rahat e, görebiliyorum. Hatta daha da büyüteyim, böyle güzel bir şey olsun. Daha rahat görebileyim diye. Ardından kübü seçiyorum ve X ekseninde birazcık kaydırıyorum. Şimdi ne yapacağıma karar vereceğim. Ee, şu anda en mantıklı gelen önce bu kuleyi yapmak. Kuleleri çünkü kaleye yerleştireceğiz zaten ayrı ayrı. O yüzden kule yapmak daha mantıklı. Şuradaki uzun ince kuleyi yapacağım. Nasıl yapacağım bunu düşünüyorum. Çok basit. Ee, Ctrl R ile ikişer tane loop cut atacağım ve yanları extrude'layacağım. Bunu uzatacağım. Birazcık da oynamalar yapacağım. Evet, hemen yapalım. Önce edit moda geçiyorum. Edit moda geçtikten sonra bu cismi e, Z ekseninde üç kat uzatıyorum. üçe basıyorum yani. Z, S'ye, Z'ye ve üçe basıyorum. Bu şekilde uzatabiliyorum. Yani istediğiniz açıyı vermek istiyorsanız açı numarasını yazabilirsiniz. Scale yaparken e, ne kadar kaç kat büyütmek istiyorsanız o rakamı yazabilirsiniz. Bu şekilde cisimleri e, değiştirebilirsiniz. Ardından C T R L R yapıyorum ve mouse'umun tekerleğiyle bir kere sürüklüyorum. Veya istersem ikiye de basarak iki tane loop cut olduğunu Blender'a söyleyebilirim. Evet, bu şekilde e, loop cut'ım oldu. Scale diyorum e, ve Y ekseninde birazcık daraltıyorum. Bakın, böyle daraltabiliyorum loop cut'larımı. Böyle birazcık daralttım. Bu şekilde bir yapı oluştu. İyi mi? Fena değil. Birazcık yine fazla geniş oldu. Scale diyorum yine e, ve Y ekseninde birazcık daha daraltıyorum. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi Ctrl R'la buraya iki tane yine loop cut atıyorum. Scale diyorum. Bu sefer X ekseninde birazcık daraltıyorum. Çünkü bu loop cut'lar X ekseninde daralmalı. Yani e, tam olarak doksan derece farklı oldukları için. Evet, böyle güzel oldu. Birazcık dar gibi oldu. Bu uzaklık farklarını, yani bununla bunun arasındaki uzaklıkla bununla bunun arasındaki uzaklık farkını nasıl ölçerim? Hemen bunu size göstermek istiyorum. Buradaki measure e, şeyine geliyorum, butonuna geliyorum ve ardından buradaki e, köşeye tıklıyorum ama tıklamadan önce C T R L'ye basıyorum. C T R L'ye bastığımda bir tane yuvarlak oluşuyor ve burayı seçiyorum. Mouse'uma basılı tutarak bu tarafa doğru oynatıyorum. Evet. Ne olmuş? sıfır nokta otuz altı metre uzaklık olmuş burada. Peki burada durum nasıl? Yine C T R L'ye basıyorum. Burayı seçiyorum ve böyle bir seçim yapıyorum. Burada sıfır nokta otuz dokuz. Yani burada üç metrelik bir uzaklık farkı var. Uzaklık farkı çok önemli mi? Bence değil. Ama belki birazcık daha genişletirsek burayı daha iyi olabilir.
Scale diyorum. X ekseninde birazcık şöyle genişletiyorum. Daha güzel olsun. Yine tekrar ölçebiliriz veya gerçekten tam olarak istediğimiz uzaklığa e, erişsin istiyorsak eksenlerinde buradan e, mesela şu e, loop cut'ı seçiyorum örneğin. Alt sol klikle hepsini seçiyorum. Buradaki ekseninden X'i bir miktar sola çekerek, bunu da bir miktar aynı oranda sağa çekerek yine eşit bir şekilde uzatabilirim ama şu an çok önemli değil. Evet, hemen bunları nasıl sileceğiz onu göstereyim. Ee, şeydeyken, Measure Tool'dayken buraya geliyorum ve X'e basıyorum. Bir daha X'e basıyorum, siliniyor. Tekrar tıklıyorum, X'e basıyorum, X'e basıyorum, siliniyor. Evet. Sonra yapmamız gereken ikinci hamle şu. Face Select moduna geçiyorum. Face Select moduna geçtikten sonra burayı, burayı, burayı ve burayı seçiyorum. Ardından E'ye basıyorum ve gördüğünüz üzere böyle bir yapı oluştu. Fakat ben bunu yeterli bulmadım. Kenarlar birazcık böyle şey olmalı, beveled olmalı. Onlar nasıl olacak? Bir de ben burada birazcık daha şey istiyorum. E, çıkıntı istiyorum. Onları yapmalıyım. O yüzden geri alıyorum. Öncelikle yediye basıyorum. Yukarıdan bakıyorum ve e, Measure Tool'umu önce kapatmalıyım. Buradan tekrar buraya geri geliyorum ve mouse'u sağdan sola çekerek böyle hepsini seçiyorum. Ardından Extrude diyorum ve böyle bir e, extrude yapıyorum. Ardından alt sol klikle buradaki bütün yüzeyleri seçiyorum ve Alt E'ye basarak Extrude Face Along Normals diyorum ve böyle büyütüyorum. Bakın gördüğünüz üzere böyle bir yapı elde ettim. Fazla geniş oldu. E, Alt E diyorum. Yine şöyle büyütüyorum. Evet, gayet güzel oldu. Fakat şöyle bir sıkıntımız var şimdi. Birazcık böyle e, bombeli oldu. Bu bombeyi nasıl e, kaldıracağız? Nasıl düzelteceğiz? Hemen ona bakalım. Bunu seçiyorum, bunu seçiyorum, bunu seçiyorum. Scale diyorum, Z diyorum, sıfır diyorum. Olmadı. Scale diyorum, Y diyorum, sıfır diyorum. Evet. Scale Y sıfır dediğimde aslında Y ekseninde sıfır derece e, açıya, sıfır derece oynaklığa sahip olmuş oldu diyebiliriz. Bakın böyle dümdüz bir yüzeye sahip oldum. Aynısını bunun için de yapıyorum. Scale Y sıfır diyorum. Tahminen buradaki kısım için de Scale X sıfır diyeceğim. Evet. Ve yine buraya da Scale X sıfır diyorum ve bu şekilde oluşmuş oldu. Ardından buradaki yüzeyleri şimdi rahatlıkla seçebilirim. Böyle yapıyorum, böyle yapıyorum ve extrude diyorum.
Extrude dediğimde bakın. Yani şuradaki görüntüden hiçbir farkı yok şu anda. E, tam olarak aynı. Sadece birazcık bevel muhabbetleri var. E, bevel'ı aslında en son yapmak daha mantıklı. O yüzden bevel'ı en son yapalım. Şimdi e, yapmamız gereken ikinci hamle şuradaki pencereyi yapmak. Bu pencere nasıl yapılır? Yine C T R L R diyorum. Bakın yine bir loop cut oluştu. Ve loop cut'ımı şuraya e, çekiyorum. Ardından bir daha loop cut yapıyorum. Ve buraya çekiyorum. Yani ben burada bir aslında pencere oluşsun istedim. Burayı böyle almış oldum. Ardından extrude diyorum ve bu şekilde içeri doğru götürüyorum. Full götüreceğim. E, kafam rahat olsun, hiçbir yerden gözükmesin diye. Evet, gayet iyi oldu. Bakın buradan da çıkmıyor, gördünüz mü? Yani ben burayı buraya çektim ama burada e, dışarı çıkmadı yani. Gayet güzel. E, başka ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Yine şuraya bir C T R L R diyorum ve şöyle bir loop cut oluşturuyorum. Ve yine face select moduna geçiyorum üç ile ve alt sol klikle tam şuraya tıklıyorum. Bakın eğer böyle tıklarsam dikeylemesine seçer. Ama böyle tıklarsam, yani kenarlamasına, yanlamasına tıklarsam yanlamasına seçiyor. Böyle de bir e, ne derler? Uygulama. Böyle bir program. Neyse ama burayı seçmeyeceğim. Burayı seçeceğim. Burayı şöyle seçtim. Yine Alt E diyorum. Extrude Face Along Normals diyorum. Yine birazcık şöyle büyütüyorum. Bakın. Yine bu şekilde büyüyor. Ee, bu sefer yine buraları böyle yapmak lazım. Ee, scale diyorum. Y diyorum. sıfır diyorum. Yine aynı şekilde burayı da öyle. Scale Y sıfır. Aman aman ne oldu? Böyle. Çünkü iki tarafı da almışız. Burayı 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 seçtim sadece. Scale Y dedim, sıfır dedim. Evet. Evet, böyle bir e, kulemiz oldu. Şimdi bunu bevel'layacağız. Bevel'ı nasıl yapıyoruz? Buradaki kenarı seçiyorum ve C T R L sol klikle istediğim yeri seçiyorum. Bu iki nokta arasındaki en kısa yollarda aynı şekilde seçilmiş oluyor eğer ki C T R L sol klik yaparsam. Ardından Shift sol klik yapıyorum ve yine C T R L sol klik yapıyorum. Bakın bu sefer iki kısmı da bu şekilde seçmiş oldum. Bana kolaylık sağlamış oldu. Yine Shift sol klik diyorum ve C T R L sol klik diyorum. Yine aynı şekilde burayı da böyle yapıyorum. Ya fark ettiğiniz üzere çok fazla komut var ve hepsi gerçekten bir işe yarıyor. Öğrenmek lazım biraz. Ee, çalışmak lazım. Oluyor yani. Öğrendikçe, çabaladıkça oluyor. C T R L B diyorum ve bevel diyorum. Bakın böyle bir görüntü elde etmiş olduk.
Evet, fakat bir şey fark ettim. Burada e, aslında pencere yukarıda, e, yani şu fotoğrafta, hemen şöyle yaklaşalım. Bu fotoğrafta pencere yukarıda, altta böyle birazcık çıkıntı var. Bende ise tam tersi olmuş. E, bu şekilde olmuş. Peki bunu nasıl düzeltiriz? E, bunu düzeltmenin şöyle bir yolu var. Öncelikle buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. F diyorum. Burayı dolduruyorum. Kapandı burası. Ondan sonra buraya geliyorum. Ee, aslında buraya gelmeden önce şöyle yapabiliriz. Shift Z diyorum ve bir, yani e, eksi Y ekseninden bakıyorum bire basınca, numpad bire basınca. Ve buradaki yüzeyleri şöyle seçiyorum. G diyorum, X diyorum. Bakın oynama yapabiliyorum böylelikle. Birazcık aşağı çektim. Sonra buradaki ikiye basıyorum. Yani şuradaki select moda geçiyorum ve alt sol klikle burayı seçiyorum. G diyorum ve Z ekseninde yine aşağı çekiyorum. Burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Buradaki sıkıntımız şu, şöyle bir sıkıntı. Önceden üstünü kapattığımız nokta bakın böyle bir görüntü elde etmiş oldu. Burayı silmemiz lazım. Hemen silelim. Tık tık. Tık tık. Delete faces. Tamam. Burada bir sıkıntımız kalmadı artık. Şimdi tekrardan Shift Z diyorum. bire basıyorum ve ikiye basıyorum, sonra yukarıdaki soldaki ikiye basıyorum, klavyenin solundaki ve alt sol klikle buradaki kenarların hepsini seçiyorum. Tekrardan bire bastım. G dedim ve Z ekseninde birazcık aşağı kaydırdım. Shift Z dedim. Ee, sonra hangi yerden pencere çıksın istiyorsam orayı Face Select ile seçiyorum. I'ya basıyorum ve birazcık daraltıyorum. Sonra Scale diyorum ve Z ekseninde birazcık da bu kareyi e, daraltıyorum böyle dikine ve sonra E yapıyorum. Bu şekilde bir görüntü oluşmuş oldu. İki tane yüzey yapmayalım. Bir taneden şöyle bir yapı oluşturduk. Aynısını bir de sağda yapalım. Yani sonuçta bu kulenin bir kısmında pencere varsa diğer kısmında da pencere olabilir. E, o yüzden buraya da yapalım. Eğer ki gözükmezse de gözükmesin. Çok büyük problem değil. Yine I diyorum. Yani I'ya basıyorum. Ardından scale diyorum. Z ekseninde birazcık daraltıyorum. Sonra E ile içeri doğru e, içeri doğru extrude yapıyorum. Evet. Şimdi başka ne eksiğimiz kaldı, ne problemimiz kaldı ona bakıyorum. Hiçbir şeyimiz kalmamış vaziyette. Gayet güzel. Tam olarak benzer bir kule yapmış olduk. Sadece bu küçük taşlar var. O taşları sonra yapacağız. O taşlar e, farklı farklı taşlar olacak. Oralara yerleştireceğiz. Bu kadar aslında, çok böyle aman aman zor bir şey değil. Peki biz bu e, kulenin poligon sayısını nasıl öğrenebiliriz? Basit bir yöntem.
Object moda geliyorum. Ee, şeye tıklıyorum. Viewport Overlays'e tıklıyorum ve buradan istatistik kısmını açıyorum. Açtığımda bakın bu kulenin kaç tane yüzey sayısı olduğu solda yazıyor. iki yüz yedi tane yüzey varmış. Peki biz bu yüzey sayısını düşürebilir miyiz? Tabii ki. Ee, yapmamız gereken ilk hamle şu. Buradaki yüzeyi alıp e, kenar moduna geçip C T R L X'e basmak. Bakın böyle oldu. Peki burayı C T R L X yaptığımızda nasıl oluyor? Oluyor. Buraları komple böyle seçip C T R L X yaparsak bakın yüzey sayısı yüz doksan sekize düştü. Aynı şekilde bunları burada da yapabiliriz. Bunu, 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 bunu böyle seçerek C T R L X yaparsak bakın çok güzel oldu. Ee, bu şekilde aslında e, yüzey sayısını azaltabiliriz. Ee, mesela burayı da şöyle seçip C T R L X dersek oluyor. Aynı şekilde buraları da böyle seçebiliriz. Böyle yüzey sayısını olabildiğince düşürürsek oyunlara attığımız zaman e, bizim canımızı sıkmaz. Evet, biraz sıkıntı oldu burada. Çünkü ben burayı da seçmişim. Burası ve burası seçilmemesi lazım. Sadece buralar seçiliyken yaptığımda evet. Yine aynı görüntü. Hiçbir fark yok. Fakat yüzey sayısı gördüğünüz üzere çok daha az. Bu çok önemli. Buraları komple e, alacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Hem de sizin için de bir referans olsun. Nereler alınmalı. Evet. Kulenin şu anki hali böyle. Hatta buraları da alıyorum. Evet. Şu anda bu kulenin bir bilgisayarı zorlama imkanı yok bir oyuna koyduğunuz zaman. Az öncekinin de yoktu. Ama gerçekten yüzey sayısını bayağı bir azalttık. yüz on iki yüzey çok güzel gerçekten. Keşke her oyun bu kadar iyi poligon sayısına sahip olsa diyebilirim. Evet. E, kulemiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda kısa yolları daha kısa tutarak, daha az anlatarak kaleyi yapacağım. Siz de beni takip ederek böyle bir tasarıma ulaşabilirsiniz. İyi günler. Sağlıcakla kalın.